Gelişmeleri, temasları son notuyla birlikte kendisini dinledik. Ee, gelişmeler oldukça yine Hüseyin'le gece boyu bağlanmayı sürdüreceğiz. Şimdi tüm bu yaşananlar ve son açıklamalar çerçevesinde gelin uzman bir görüş alalım yaşananlara dair. Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Buse Hanım.
Şimdi Birleşmiş Milletler'e bildirimde bulundu İsrail ve Gazze'de bulunan sivillerin yirmi dört saat içinde orayı terk etmeleri istendi. Hatta el ilanları atıldı. Şehri terk edin çağrıları yapıldı oradaki sivillere. Şimdi bir milyonun üzerinde insandan bahsediyoruz. Bu sürede böyle bir tahliye olabilir mi diye sormayacağım. Olması imkansız. Hatta biraz önce Hüseyin de aktardı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'ten bir açıklama geldi. Bu mümkün değil ve bu insani açıdan bir yıkıma sebep olacaktır dedi. Siz bu tahliyenin hemen söz konusu olacağını düşünüyor musunuz? Yani olabildiği kadar ve ardından bir kara harekatının gelmesi olası mı?
Her şeyden evvel uluslararası hukuk açısından doğrudan doğruya hukukun ihlali e, diye nitelendirebileceğimiz bir karar bu. Dışişleri Bakanlığımız da bu yönde bir açıklama yaptı zaten. Siz zorunlu göçe, tahliye adı altında olsa bile bu kadar insanı sevk edemezsiniz. Antonio Guterres'in açıklamaları ortada, UNICEF'in açıklamaları ortada, Birleşmiş Milletler'in çeşitli organlarının teknik olarak da bu kadar insanın, bir milyondan fazla insanın bir yerden bir yere sevk edilmesi yirmi dört saat içerisinde mümkün değil. Yani orada İngilizce impossible kelimesini kullanıyor konuşmasında genel sekreter. Böyle bir şey mümkün değil. Ama bir yandan da bir realite var ortada. Az önce bütün haber bültenlerine yansıdı. Kuzey Gazze'den yirmi dört saat içerisinde çıkmaları istenen Filistinliler oradan güneye doğru hareket ederken bir yandan da İsrail'in bombalamalarına maruz kalıyorlar. Yani burada son derece çarpık bir durum söz konusu. Hem uluslararası hukuka aykırı bir karar alıyorsunuz ve bu insanları buradan çıkın diyorsunuz. Ama bir yandan da çıkmaya çalışanları bombalıyorsunuz. En fazla Filistin'in öldüğü ve iki yüze yakınında yaralandığına ilişkin haberler az önce uluslararası medya kuruluşları tarafından servis edildi. Neresinden bakarsanız savaş suçu, neresinden bakarsanız insanlığa karşı suç İsrail'in şu an Gazze'de yaptıkları. Fosfor bombasıyla ilgili artık Amerikan medya organları bile birinci sayfalarından bunun fosfor bombası olduğunu, İsrail'in yasaklanmış bir silahı Gazze'de kullandığını kabul ediyorlar ve bunun görüntülerini yayınlıyorlar. Amerika'nın medya organları bile diyorum çünkü az önce Hüseyin de Washington'dan bildirdi. Gerek Amerikan Başkanı Biden, gerek Savunma Bakanı Austin, gerek Dışişleri Bakanı Blinken, biz koşulsuz, sorgusuz, sualsiz İsrail'in yanındayız diyorlar.
İşte böyle bir ortamda fosfor bombası kullandığının, yani yasaklanmış bir silahı kullandığının Amerikan medya organlarında yer alıyor oluşu bence önemli. Biden ilk defa bir hafta sonra e, siviller hedef alınmasın dedi.
Gazze'deki siviller önemli benim için, öncelikle de ifadesini kullandı.
E, bunu, bunu söylüyor ama eş zamanlı olarak İsrail Cumhurbaşkanı Herzog da az önce bir açıklama yaptı. Dedi ki Gazze'de hiç kimse masum değil.
Hı hı.
Bunlar Hamas'a destek oldular. Hamas'ın yanında yer aldılar. Hiç kimse masum değil sözünü İsrail Savunma Bakanı'nın iki gün önce İsrail askerlerinin bu operasyon sırasında yaptığı hiçbir eylemden dolayı
Sayın Erhan'la yine sohbetimizi sürdüreceğiz. Değerlendirmeleri kendisinden almaya devam edeceğiz. İnternet bağlantısı dolayısıyla şimdilik bir virgül koyduk diyebiliriz. Elbette konuşulacak çok fazla başlık var. Onların hepsini birazdan kuşkusuz sizlere aktaracağız değerlendirmelerle. Evet, tekrar bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan'la tekrar kendisi yayınımızda. Tekrar merhaba diyelim. Kaldığınız yerden devam edebilirsiniz Sayın Erhan.
Evet, Filistin,
Buyurun lütfen.
Filistin sorununun çok travmatik dönemleri oldu. bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in Filistinlerle ilk o çatışma döneminde sekiz yüz binden fazla Filistinli kendi bölgelerinden, topraklarından Ürdün'e, Suriye'ye, Mısır'a göç etmek zorunda bırakıldılar. O dönemde de, o sürecin başında da çok büyük katliamlar yapıldı. Bunların başında Deir Yasin katliamı var. Hagana tarafından gerçekleştirildi, İsrail terör örgütü tarafından ve daha sonra Hagana mensupları anılarında açık açık dediler ki biz bunu, bu kadar masum insanı katlettik, diğerleri görüp korkup buradan kaçsınlar diye. Yani bunu bir taktik olarak yaptık dediler.
Hı hı.
İnsanın kanını dolduran ifadeler bunlar. Arkasından altmış yedi Savaşı'nda yaşananları gördük. Arkasından seksen ikide Lübnan'da Sabra ve Şatilla kamplarında İsrail dönemin Savunma Bakanı Ariel Sharon'un talimatıyla Falanjistler tarafından binlerce yine Filistinli mültecinin katledildiklerini gördük. Biz doksan altı Savaşı'nı da gördük, iki bindeki müdahaleyi de gördük, iki bin ondakini de gördük ama hiçbir zaman Filistin sorununda bu kadar büyük travmatik bir tabloyla karşı karşıya kalınmamıştı.
Sayın Erhan, ilk sorumda şu vardı.
Ve şu ana kadar ki
E, bu yaşananlar aslında bu verilen taahhüt ve buna altı yedi saat gibi bir süre kaldı. Oradaki sivillerin orayı terk etmesi için İsrail'in iddiasıyla. Şimdi bunun ardından bir kara harekatı mı gelir diye sormuştum. Ne düşünüyorsunuz ve bu kara harekatın olası sonuçları neler olabilir? Bu konuyu da toparlayabiliriz dilerseniz.
İsrail bu harekatı başlatırken temelde üç şeyi kısa vadede hedeflediğini ifade ediyor. Bir tanesi Gazze'nin tamamen Hamas'tan arındırılması. Arkasından bu bölgenin bir daha Hamas tarafından kullanılamayacak hale getirilmesi ve üçüncü,
Sadece bu mu peki? Gazze'nin Filistinlilerden de tamamen arındırılması mı aslında nihai hedef?
işte üçüncü, üçüncü, üçüncü hedefte tam söyleyecektim, siz ifade ettiniz.
Heh. Çok pardon.
Üçüncü hedef de aslında Gazze'nin tamamen Filistinlilerden arındırılması. Şimdi aslına bakarsanız uzun vadede bütün İsrail'in Filistinlilerden arındırılması ve burada bir tek Filistin'i bırakmayacak şekilde sadece İsrail'in orada varlığını sürdürmesi şeklinde bir hedefleri de var. Bunu biliyoruz ve bunu açık açık ifade ediyorlar. İsrail hükümetinde bugün kabinede bulunan bazı bakanlar diyorlar ki Filistinleri biz dolduralım kamyonlara, Ürdün'e gönderelim, Suriye'ye gönderelim, Mısır'a, Sina'ya gönderelim ve böylece Filistin sorunu bitsin. Bunu herhangi bir e, şekilde sorumluluk duymadan açıkça söyleyen insanlar vardı bir hafta öncesinden, e, önce gerçekleşen saldırıdan evvel. Şimdi bunu daha fazla, daha güçlü dile getiriyorlar. Açıkçası bir kara harekatının maksadının ne olacağını bugünden kestirmek çok mümkün değil. Ve bir askeri stratejisti az önce bir başka kanalda dinledim. Orada Gazze'de işte çeşitli tünellerin bulunduğundan, otuz ila elli bin civarında, tabii ne kadarı kaldı bu saldırılar esnasında bilmiyoruz ama silahlı Hamas militanı bulunduğundan söz ediliyor. Dolayısıyla bir kara harekatının öyle çok da kolay olacağını tahmin etmek mümkün değil.
Hı hı.
Söylemek mümkün değil. Ama diğer taraftan, diğer taraftan biz şimdi bu askeri strateji şöyle mi olur böyle mi olur onları bir kenara bırakalım. Buradaki insani dramın behemehal durdurulması gerekiyor. Yani su yok, yakıt yok. Bunun üzerinde durmuyor.
Elektrik yok.
Şimdi insanlar yok şöyle mi olacak, saldırılar böyle mi?
Yarın internetin de...
Zaten ortadaki tablo net değil mi?
Evet.
Bakın hastaneyi vuracağım diyor adam.
Evet.
Az önce açıklama yaptı. Bu hastaneyi boşaltın, iki saat içerisinde vuracağım dedi. Ve yoğun bakım hastaları oradan.
Resmen tüm dünya dakikalar sonra vurulacak bir hastaneyi bekliyor yani bu açıklamayla birlikte.
Yani bu, bu tüyleri diken diken bir, bir durum değil mi? Bunun üzerine odaklanmak gerekmiyor mu? İnsanlığın öldüğü nokta bu değil mi? Yani su yok, elektrik yok, E, diyaliz hastaları tedavi göremiyorlar bir haftadır. Yoğun bakım hastaları zaten öldü. Morglar ağzına kadar dolmuş durumda. Cesetleri gömemiyorlar çünkü cenaze töreni esnasında bomba yağabilir başınıza. İlaç yok, gıda yok ve burada bir milyondan fazla insan, iki milyona yakın insan şu an ölümle karşı karşıya.
Şimdi zaten elektrik yok ama bir de yarın internete erişimin tamamen aslında engelleneceği yönünde bazı haberler var.
Ve herkes ve
Yani oradaki haberleşme de e, mümkün olmayacak gibi görünüyorlar, görünüyor ve seslerini duyurma konusunda da epey sıkıntı olacak gibi. En azından bu onlar için bir araçken artık bu aracı da İsrail elinden alacak gibi Filistin'in. Peki bir yandan da şunu sormak istiyorum size. Şimdi evet, İsrail saldırılarını sürdürüyor Gazze'ye. Bir yandan Hamas'ın saldırıları var İsrail'e. Bir yandan Lübnan, Suriye'den de farklı saldırıları olduğuna dair haberler geliyor elimize. İsrail'den de bu yönde açıklamalar var. Ve bir taraftan da İsrail hedef gösteril, düzelteyim, İran hedef gösteriliyor. Ne dersiniz, bu cephe genişler mi? İran'dan da bir açıklama var. Bunu da aktararak söyleyeyim. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Abdullahian bölgede yeni bir açıl, e, bir cephe açılmasının İsrail'in Gazze'deki eylemlerine bağlı olduğunu söyledi. Yani bu eylemlerin şiddeti artarsa bu cephe genişler mi?
saldırıdan, Hamas'ın saldırısından hemen iki gün sonra e, Wall Street Journal gazetesi bir haber yayınladı. Ve arkasından başka bazı basın organları da bunu paylaştılar. O da Hamas saldırısının aslında Ağustos ayında Beyrut'ta İranlı yetkililerle, İran devrim muhafızlarıyla Hamas yetkilileri arasında yapılan görüşmelerde kararlaştırıldığı ifade edildi. Şimdi bu İran konusu ısıtılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin oraya donanma göndermesinin, İngiltere'nin donanma göndermesinin İran'ın muhtemel bu önümüzdeki günlerde, haftalarda Hizbullah üzerinden veya Suriye'deki kendisine bağlı silahlı gruplar üzerinden İsrail'e bir saldırısını caydırmak ya da engellemek, bu saldırıları püskürtmek için yapıldığını söyleyenler de var. Elbette İsrail ile İran arasındaki gerginlik çok uzun yıllara uzanıyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri devam eden, İran İslam devriminden beri devam eden bir gerilim söz konusu. Ama unutmayalım ki bu gerilimin bir konvansiyonel boyutu var ama bir de nükleer boyutu var. Ve sık sık Netanyahu'nun artık İran durdurulmalı, yoksa çok geç olacak, bunlar bombayı hazırlamaya sadece birkaç adım mesafedeler dediğini ve Amerika Birleşik Devletleri'ni hem Trump döneminde hem önceki başkanlar döneminde İran'a müdahale etmeye çağırdığını hatırlıyoruz. Dolayısıyla az önce sizin bahsettiğiniz İran'ın açıklaması tabii ki yabana atılacak bir açıklama değil. İran'ın bölgede kendisine bağlı bir takım silahlı gruplar üzerinden, vekalet savaşı üzerinden geçmişte olduğu gibi İsrail'e bir takım saldırılar düzenleme ihtimali var.
Ya da bunları sevk etme, yönlendirme ihtimali var ki bunu da saklamıyorlar. Ama diğer taraftan birdenbire tırmanan bu çatışmanın hiç beklenmedik bir anda İran'a topyekün bir müdahaleye dönüşme ihtimali de var. Yani bunu da unutmamak lazım. Netanyahu'nun da yıllardır arzu ettiği şey zaten A B D destekli bir İran'a özellikle nükleer tesislerin yok edileceği bir müdahale idi. Bu ortamı yaratmaya çalışıyor şu anda Netanyahu.
Tüm bu bahsettikleriniz bu noktaya gelmesin diye bir takım diplomatik çabalar sürüyor. Şimdi Türkiye bir yandan denge politikası yürütmeye çalışıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ya da Dışişleri Bakanı Hakan Fidan temaslarda bulundu. Erdoğan Macron'la görüştü. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ise Mısır'a gitti. Sizce etkisi ne olur ve bu arabuluculuk için başka hangi ülkelerin dahli etkili olur? Bu çatışmanın belki biraz azalmasına yahut olayın İran'a kaymamasına.
Türkiye üç şeyi yapmaya çalışıyor. Bir tanesi, her şeyden önemlisi, bir insani koridor açılması lazım. Bölgeye ilaç, su, elektrik, gıda yardımı yapılması lazım. Doktorların, o sınır tanımayan doktorların bu bölgeye girebilmesi lazım. Türkiye'nin şu anda en fazla, en yoğun olarak üzerinde şu anda durduğu şey insani konu.
Tabii bunun için de zaman lazım. Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz evvela bu kötülükleri uzaklaştıracaksınız, ondan sonra diğer iyilikler gelecek. Yani çünkü iki gün daha geçikirseniz Gazze'de zaten nüfusun belki de yüzde onu ölecek. Yani İsrail bombasından dolayı değil ama açlıktan, susuzluktan yahut ilaç alamadığından dolayı ölecek. Yani bu karşı karşıya kaldığımız tablonun vehametini biz çok fazla herhalde idrak edemiyoruz. Biz hala işte bir hafta sonra İran'a vurulur mu? Üç hafta sonra Lübnan'da savaş çıkar mı? Ya insanlar ölüyor. Yani Türkiye her şeyden evvel bunu durdurmakla uğraşıyor. İki, tabii ki Türkiye'nin daha evvel de tecrübeleri var. İsrail ile Hamas arasında bu rehine değiş tokuşuna, acaba esir değiş tokuşuna bir arabuluculuk edebilir mi? Rehinelerin serbest bırakılması, değil mi? Geçen bir e, kadın rehinenin serbest bırakılmasında Türkiye'nin yönlendirmesi etkili, etkili oldu.
Evet. Tabii evet. O görüntü de ne zaman çekildi bilmiyoruz. Hı hı.
Etkili oldu. Dolayısıyla bu tür şeylerde Türkiye her iki taraf arasında e, gerilimin daha da e, büyümesini engelleyecek bir takım çabalarda bulunuyor. Fakat görünen o ki net bir şekilde bunu görüyoruz. Ne Türkiye'nin tek başına ne de başka ülkelerle beraber bugün İsrail'e söz geçirebilme ihtimali yok. Ha, belki bir hafta sonra olabilir. Çünkü bunlar gözlerini karartmışlar. Maalesef kara harekatının işte olası sonuçları diyoruz ya, insani sonuçları.
Akıllara gelmeyecek noktalara varabilir. Yani çok endişe verici siviller açısından sonuçlar da olabilir. Herzog'un konuşmasına bakıyorsunuz, Gazze'de masum kimse yok diyor. Adalet Bakanı'na bakıyorsunuz, İsrail askeri hiçbir şekilde eylemlerinden dolayı muhakeme edilmeyecek diyor. Netanyahu'ya bakıyorsunuz, Hamas'ı tamamen yok edeceğiz, sınırları değiştireceğiz ve onlara bugüne kadar görmedikleri bir ders vereceğiz diyor. E Biden'a bakıyorsunuz, biz sonuna kadar arkasındayız İsrail'in diyor. E biz ne kadar çaba gösterirsek gösterelim, Guterres ne kadar çaba gösterirse göstersin, İsrail ben bu yardımları vermeyeceğim dediği gibi hastaneleri bombalayacağım diyor. Yani burada artık gerçekten de e, e, Birleşmiş Milletler'in, uluslararası toplumun ne kadar etkisiz kaldığını, aciz kaldığını böyle bir tablo karşısında görmekten dolayı herhalde büyük bir üzüntü hepimiz duyuyoruz. E ne yapılabilir bunun ötesinde? Bir tek şey geliyor aklıma. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu birkaç devletin, işte devlet başkanı bir araya gelirler e, veyahut işte yetkilileri, dışişleri bakanları çok net bir açıklama yaparlar. Derler ki eğer burada insani krizin önlenmesine ilişkin bir insani koridorun açılmasına ilişkin bir adım atılmazsa veyahut İsrail bir kara harekatıyla sivil kayıplarını artıracak bir yöne giderse biz İsrail'le olan ilişkilerimizi, diplomatik ilişkilerimizi yeniden gözden geçireceğiz. Biliyorsunuz Suudi Arabistan dedi ki biz normalleşme sürecini askıya aldık.
Tabii bu Türkiye'yi de etkileyecek.
Muhammed Bin Selman açıklama yaptı. Ha, bu önemli bir önemli bir şey, çıkış çünkü ilk defa yıllar sonra o İbrahim anlaşmalarından sonra bu sefer Suudi Arabistan'la da İsrail arasında bir acaba diplomatik ilişki kurulur mu şeyi başlamıştı, görüşmeleri başlamıştı. Fakat bugün dediler ki biz bu tablo karşısında bu kadar Arap öldürülürken, bu kadar Müslüman öldürülürken biz bu tablo karşısında sizinle devam etmeyeceğiz. Şimdi bu acaba İsrail kamuoyunda, İsrail siyasetinde ya biz tekrar yalnızlaşıyoruz, böyle olmamalı, acaba dalga dalga bu yaptıklarımızdan dolayı bütün bu coğrafya mı bizim karşımıza geçer, e, kaygısı yaratabilir. Ama bu bile şu an Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in bu kadar yanındayken, İngiltere yanındayken ben bir etki doğurabileceğini zannetmiyorum. Ümit ediyoruz tabii. Başka bu noktadan sonra ümit etmekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. İsrail sivillerin burada zarar görmemesi için e, gerekli o insani koridorun açılmasına müsaade eder e, ve bunun dışında da e, söylenebilecek de bir şey yok maalesef.
Evet, bunun için de zaman gerekli. Teşekkür ediyoruz efendim. Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan yayın konuğumuzdu, değerlendirmelerini aldık. Bugün yarına devam edeceğiz gündemdeki diğer başlıklarla ama şimdi kısacık bir ara.